Arkadaşlar Trabzon Akvaryum videolarına devam ediyorum. Arkadaşlar burada Türkiye'de, Marmara'da, Ege'de falan da olan bir tür olan aslan balığı var. Bu zehirli bir tür arkadaşlar. Deniz kestaneleri falan da var. Arkadaşlar çok güzel bir akvaryum hazırlamışlar buraya. Arkadaşlar şu tatlışlara baksanıza. Bizden saklanmaya çalışıyorlar. Asıl yerler buralardan biri. Arkadaşlar burada adeta İstanbul'un vazgeçilmez balıklarından biri çupra var. Sonra kefal var. Yukarıda kefal ve sarı kanat var arkadaşlar. Burada her türlü balık var. Küçük kefaller de var. Çupra var. Bu çupralar ama biraz değişik, pörtlek gözlü. Arkadaşlar bunların daha büyük halleri falan var. Bunlar da mercana benziyorlar. Arkadaşlar mercan balığına benzeyen bir balık var. Bayağı bir benziyor. Kırmızılar mercana çok benziyor. Arkadaşlar kimsenin sevmediği bir balık olan müren balığı. Karanlığı seven ve sessiz ortamları seven bu balık uzunluğu 7 metre veya 10 metreyi falan geçen boynu var. Onlar beni dinlemiyor. Aa, burada küçük var anne. Bak saklanmış. Arkadaşlar dediğim gibi sesi hiç sevmiyorlar. Bunlar bayağı güçlü balıklar. Çeneleri bayağı güçlü arkadaşlar. Arkadaşlar burada da büyük bir orfoz balığı gördüm. Kırmızı orfoz. Ama neden tek bırakmışlar onu anlamıyorum. Normalde orfozlar sürü halinde yaşar. Anlayamadım onu ama neyse.
Arkadaşlar burada da deniz kabukları var birbirlerinden farklı. Farklı farklı deniz kabukları. Arkadaşlar bunlar deniz salyangozu kabuğu. Bunlar istiridye. Arkadaşlar şuna bakın, devasa bir istiridye. Arkadaşlar burada da dikenli, böyle batıyor ayağı falan.